Paranın senin hayatına akmasını istiyor musun? Bolluğu gerçekten hak ettiğine inanıyor musun? O zaman dinle. Çünkü bu sözler seni yeni bir enerjiye yükseltecek. Para sadece bir kağıt parçası değil. O bir frekanstır, bir enerjidir. Ve o enerjiye uyum sağladığında para seni takip etmeye başlar. Artık geçmişteki kısıtlamaları, para hakkındaki negatif inançları geride bırakma zamanı. Çünkü sen bolluk için yaratıldın. Bolluk senin doğal hakkın. Hayalini kurduğun o zengin hayatı, özgürlüğü, refahı. Hepsi senin olmayı bekliyor. Ama önce inanmalısın. Önce içindeki enerjiyi değiştirmelisin. Çünkü enerji değiştiğinde gerçekliğin değişir. Kendine şunu söyle: para benim, bolluk benim, zenginlik benim doğam ve ben her zaman kazanırım. Bugünden itibaren adımlarını güvenle at. Paranın senin için çalıştığını hisset. Evrenin bollukla dolu olduğunu fark et. Çünkü sen hazırsın. Sen bolluksun ve şimdi para sana akıyor. Eğer videoyu beğendiysen, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutma.